Da bahsettiği gibi geçecek.
Tarkan'ın eleştirilmesini de ben çok doğru bulmuyorum. Çünkü adam sanatını ortaya koyuyor ve hani ülkemiz için bir şey yapıyor.
Sonuçta bir sanatçı istediği şeyi eleştirebilir, istediği şey hakkında şarkı yapabilir.
Merhaba İz Televizyonu seyircileri. Cumhuriyet'in 100. yılı İzmir'in kurtuluşu 9 Eylül'de Gündoğdu Meydanı'nda çeşitli etkinlikler ve konserler olacak. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer sosyal medya hesabından Megastar Tarkan'ın da katılacağını duyurdu. Biz de İzmirlilere Tarkan'ın gelişini ve konserler hakkında fikirlerini soracağız. Bakalım ne gibi cevaplar alacağız? Hep birlikte izleyelim.
Yani ben bilmiyorum ama gitmeyi düşünüyorum yani. Güzel olacağından eminim.
Güzel olur yani, burası dolu dolu geçiyor. Güzel geçer yani.
Vallahi abla ne diyeyim. Öncelikle başarılar diliyorum. Güzel şarkı çıkartmıştı. Evet, fazla dinlemedim ama sağdan soldan duymuştum. Bir iki kere de dinlemiştim. Başarılarını diliyorum. Daha fazla inşallah başarılar elde eder. Daha mutlu olur, daha mutlu ilerler inşallah. Bu kadar başarılar. Hakkında gitmeyi düşünmüyorum çünkü burası bana uzak olduğu için. Eğer o taraflara rastlarsam gidebilirim çünkü sevdiğim bir sanatçı. Dinlememiş olsam da çok seviyorum.
Tarkan sonuçta yılların pop starı. Bence katılsın yani. Sonuçta bir sanatçı istediği şeyi eleştirebilir, istediği şey hakkında şarkı yapabilir yani. Herkes istediği konu hakkında, istediği şey hakkında şarkı yapabilmeli, sanat icra edebilmeli.
Çok büyük bir değer yani sonuç olarak sanatçı ve yani ben kötü bir sanatçı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Gayet iyi ve hani sanatı iyi kullanıyor. Ve bu konuda yani Tarkan'ın eleştirilmesini de ben çok doğru bulmuyorum. Çünkü adam sanatını ortaya koyuyor ve hani ülkemiz için bir şey yapıyor. Ya ama olabilir yani bazılarına hitap etmemiş olabilir.
Yani ben çok takip etmiyorum ama cesur bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Beğenmiştim ben. Güzel bence.
Ben ya İzmirli değilim normalde. Ankara'dan turist olarak geldim. Ama ben umutluyum ülkemizden. Hani Tarkan şarkısına da bahsettiği gibi geçecek yani, öyle düşünüyorum. İzmir'i gerçekten çok beğendim bir Ankara olarak. Çok sevdim. Pazartesi ayrılacağım ama hiç içimden gitmek gelmiyor yani. Hani keşke 9 Eylül'e kadar kalabilseydim, bu etkinliklere kadar kalabilseydim ama gerçekten çok sevdim burayı.